Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalburabastı tarifi vereceğim. Ve kalburabastıyı çok seviyorum, aynı zamanda çok sık yaparım. Hadi o zaman hemen yapılışına geçelim. Öncelikle kalburabastımızın şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Tenceremin içerisine suyumu ve şekerimi ekliyorum. Ve bunu ocakta kaynatacağım. Kalburabastı tatlımızın hamurunu yapmaya geçtim. Şerbeti kaynıyor. Kaynadıktan sonra limon suyunu damlattım. Limon suyunu damlattıktan sonra tekrar bir iki dakika kaynatıyoruz ve tamamdır şerbetimiz. Şimdi kalburabastımızın hamurunu yapmaya geçtik. Kabıma tereyağını alıyorum. Yumuşamış olan. Üzerine bir bütün yumurtamı ekliyorum. Yoğurt, kabartma tozunu da ekledim. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş ekliyorum ve hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurum hazır. Küçük bezeler ayıracağım. Hamurlarımdan bezeler ayırdım. Şöyle ben bir tane yaptım ama tekrar yapacağım sizler için. Şöyle elimizle açıyoruz bezemizi. Zaten çok muntazam olmasına gerek yok. Ve kapatıyoruz. Kalın olmasın çünkü böyle ağzımıza ceviz gelsin. Şimdi şuradan birleştirip şu büyük olan tarafını tercih ediyorum ben. Orası daha belirgin oluyor. Ve şöyle bastırıp şeklinin çıkmasını sağlıyoruz. İnceldiği için problem olmuyor çünkü zaten kabartma tozu var, kabaracak. Hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde yapıyorum. Evet, kalburabastılarıma şekillerini verdim. on sekiz adet çıktı toplamda. Yağlı bir hamur olduğu için hiç yağlı kağıt falan sermenize gerek yok. Kalburabastımızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişiriyoruz.
Kalburabastılarım fırından çıktı. Aman dikkat, çok sıcak. Yaklaşık kırk dakika pişti. Neden? E, çünkü ben yavaş yavaş pişmesini seviyorum. Şerbetli tatlılarda özellikle bunu uyguluyorum. Çünkü her zaman için deriz ki içi hamur olmasın. İşte e, şerbet konusunda çok sıkıntı yaşarız. Hani içi hamur olur mu vesaire diye. Ama bence şerbetli tatlıyı yavaş pişirmek de çok önemli. Yani ağır ağır pişirmek, nasıl ki baklavayı uzun süre pişiriyorsak kalburabastı gibi tatlarda da bunu uyguluyorum ve gayet iyi sonuç alıyorum. Şimdi ilk sıcaklığı geçsin. Yani böyle bir harlı sıcaklığı geçsin. Ondan sonra şerbetimiz soğuk, ılık, yani oda ısısında öyle olması gerekiyor. Tatlımız da sıcak olacak. Böyle bir ilk sıcaklığı geçsin. Bu arada elim <laughs> yanıyor ama yine de altını göstermek istedim size. Altı üstü eşit pişmiş. Bakın çok güzel. Evet, ilk sıcaklığı geçti. Şimdi şerbetimizle buluşuyor tatlımız. Kalburabastımızı şerbetimizle buluşturduk. E, şimdi bunu önce oda ısısında biraz bekleteceğim. Daha sonra dolaba alacağım. İyice şerbetini çeksin, kendine gelsin ve soğusun. Ondan sonra e, servis edeceğiz. Kalburabastımı buzdolabında bir gece beklettim. İnanılmaz güzel oldu. Şerbetini çok güzel çekti. Sunumumu yapacağım. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ben kalburabastı sunumumu hazırladım. İnanılmaz güzel gözüküyor. Benim bayramda istisnasız her bayram kalburabastı yapacaksam yaptığım tarif bu ve yiyen herkes bayılıyor. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Emin olun sizi hiç üzmeyecek. E, o zaman şimdi bir dokusuna bakalım kalburabastının. Bakın, keserken bile hala bir sert, yani kıyır kıyır daha doğrusu. İç dokusu mükemmel. Gerçekten çok güzel. Yani keserken kıyır kıyır olduğu dağılmasından zaten belli oluyor. E, mutlaka bu tarifi deneyin. Umarım bu tarifi denersiniz. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Çok sevinirim benimle paylaşırsanız. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.